Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Ayşe ve Ferit'in zaten boşanmış olacak. Bence bu konuda yani boşanmak isteyecek. Umarım Ferit Ayşe'yi ikna eder. Bu olaydan vazgeçirir. Ayşe'nin de beni kaybetmesi sonrası çok üzüleceğini söyleyelim. Eğer kısa sürede toparlanır, tekrardan daha önce olmak isteyecektir Ferit. Ne yapıp edip onu ikna edecek. Ayşe Mirza sahnelerinde artıracağını da belirtelim arkadaşlar. Çünkü Ferit kıskançlık krizlerine girecek. Ayşe Ferit'in kıskançlık krizlerine gireceğini de söylemiş olalım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.